Ve bu şehirde şeytanın bacağını kıracağız inşallah. Sizin 100 milyarınız varsa 100 milyara sadece bir dükkan açarsınız. Karnınız ya doyar ya da doymaz. 1 trilyonunuz varsa 1 trilyon lirayla sadece küçük ölçekli bir işletme kurarsınız. Orada 35-40 kişiye iş bulursunuz. 5 trilyonunuz varsa orta ölçekli bir işletme kurabilirsiniz. Ama 10 trilyonunuz varsa büyük ölçekli bir işletme kurabilirsiniz. Güzel insanlar, ne anlatıyorum? 10 tane 100 milyar 1 trilyon eder. 20 tane 100 milyar 2 trilyon eder. 30 tane 100 milyar 3 trilyon eder. Bu şehrin parası olan insanların parasını birleştireceğiz. Aklı olan insanların aklını birleştireceğiz. Teşebbüs gücü olan insanların teşebbüs gücünü birleştireceğiz. Bir araya geleceğiz. Ben de belediye başkanı olarak onlara Ar-Ge biriminden projeler hazırlayacağım. Belediyenin arsalarından arsa tahsis edeceğim. Bu şehirdeki binalardan binalar tahsis edeceğim. Dışarıdan yatırımcıyı Turhal'a davet edeceğim. Açılmayan kapıları açacağım. Zorlandıkları işleri kolaylaştıracağım. Bürokratik engelleri ortadan kaldıracağım. Hibe yardımlarına boğacağım. Bakanlık desteklerini arkamıza alacağız. Ve bu şehirde yeni iş alanları, istihdam alanları oluşturacağız. Kendi salça fabrikamızı kendimiz kuracağız. Kendi ayçiçek yağı, meyve suyu, et entegre tesisimizi, süt entegre tesisimizi kendimiz kuracağız. Bak anlatırken heyecanlanıyorum. Niye heyecanlanıyorum biliyor musunuz? Siz heyecanlandığınız için ben de heyecanlanıyorum. Bugüne kadar hep dışarıdan gelip birilerinin bu şehre fabrika kurmasını bekledik. Artık dışarıdan gelene de yardımcı olacağız ama biz bir araya gelmek zorundayız. Duyarsanız ki Yılmaz Bekler'in belediye başkanlığı döneminde 10 tane 20 tane sermayesi olan bir insan bir araya gelmiş. Küçük bir işletme kurmuş. Bu şehrin çocuklarından 30-35 tane içine iş vermiş. İşte o gün bu şehrin makus talihini yendiğimiz gün olacak inşallah.
Bir şehirde, bir şehri büyütecek olan gençlerdir. Bir şehrin ufkunu açacak olan gençlerdir. Bir şehirde eğlenenler gençlerdir. Onların kanı delidir, delikanlıdır. Bir şehirde para harcayanlar gençlerdir. Bir şehirde sporcular gençlerdir. Ama bu şehirde para harcayan yok, sporcular az, eğlenen yok. Çarşı pazar akşam 6'da kapanıyor. Niye? Çünkü bu şehrin gençleri göç etmiş gitmişler. Olanların hepsi burası işte. Sevgili gençler, sizler veya sizlerin abileri bugün gurbet hayatı yaşıyorlar. KPSS ile bir yere yerleştiyse yerleşti. Yerleşememişse büyük şehirlerin varoşlarında 3 kuruşluk maaş için ömür tüketiyorlar. Ben sizlere gurbeti yaşatmayacağım. Kimsenin bu şehirden göç edip gitmesine izin vermeyeceğim. Emin olun, emin olun, emin olun. Hayalini kurmuş olduğumuz şu iş arayan değil, işçi arayan, göç veren değil, göç alan Turhal idealini gerçekleştirmek için gecemi gündüzüme katacağım. 5 yıl boyunca Turhal'la yatıp Turhal'la kalkacağım. Ve sadece ben de yapmayacağım bunu. AK Parti teşkilatını yatırmayacağım, uyutmayacağım. Meclis üyelerimizi yatırmayacağım, uyutmayacağım. Belediye personeline rahat vermeyeceğim. Bizler bu şehrin sokaklarını Paris'in sokakları gibi yapsak, caddelerini Paris'in caddeleri gibi yapsak, yine de, yine de ama yine de şu göçü durdurmadan kendimizi başarılı saymayacağız. Gökyüzündeki hilali alsam, bu şehrin üstüne lamba diye assam, gökyüzündeki hilali alsam, bu şehrin üstüne lamba diye assam, yine de bu şehirde yeni iş ve istihdam alanları oluşturmadan kendimi başarılı saymayacağım, bunu da bilmenizi istiyorum.
Size Yılmaz Bekler neden aday oldu diye soranlara net bir cevap verin. Deyin ki gençler için aday oldu. Güzel insanlar, Gençlik Bakanlığımız elin eliyle bu şehre bir gençlik merkezi kuracağız. Yönetimini tamamen gençlere havale edeceğiz. Gençlerin orada esnafları, iş yerleri olacak. İçerisinde güzel sanatlardan kurs eğitimi alacaklar. Müzikten, spordan, çeşitli dallardan eğitim görecekler. Orada meslek edindirme kurslarına katılacaklar. Şu Turhal'da görmüş olduğunuz bütün okul bahçelerini gençler için, öğrenciler için Park Bahçe Müdürlüğümüz eliyle yeşillendireceğiz, çiçeklendireceğiz, spor alanları oluşturacağız, spor aletleri koyacağız. Profesyonel bir spor kulübü kuracağız. Turhal Spor'u öksüz bırakmayacağız. Handbol takımını öksüz bırakmayacağız. Bu şehirde handbol takımını, tenis takımını, güreşçileri öksüz bırakmayacağız. Güzel insanlar, spor sadece spor değildir. Bakın, Tokat Spor Galatasaray'la Ziraat Türkiye Kupası'nda eşleştiği için Tokat'ın reklamını yaptı, doğru mu? Torku Konya Spor Süper Lig'e çıktıktan sonra bugün marketlerimizde Torku'ya ait ürünler satılıyor. Akhisar Belediyespor 1. Lige çıkancaya kadar Akhisar'ın yerini bile haritada bilen yoktu. Bugün Akhisar'ın yerini bilmeyen kalmadı. Güzel insanlar, Turhal'ın tanıtımını biz sporcular eliyle yapacağız. Bu topraklardan dünya şampiyonu bir tane Rıza Yıldırım çıkmışsa o Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin sporcusu olarak ilan edilmeyecek. Turhal Belediye Spor sporcusu olarak ilan edilecek.
Ayrılma güzelden, yardımcın ezelden. Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün.
Aranızda küçük futbolcu kardeşlerim, küçük güreşçi kardeşlerim, basketbolcu kardeşlerim, handbolcu kardeşlerim var. Bizim yaptığımız yatırımlarla onlar da bir gün inşallah profesyonel olacaklar. Karşımda oturan Semih gibi, Semih de Rıza Yıldırım gibi inşallah bayrağımızı Avrupa'da göklerde dalgalandıracak inşallah.
Bundan 7-8 sene önceydi. Fenerbahçe spor takımı Yunanistan'ın Panathinaikos ya da Olympiakos takımıyla eşleşmişti. Şampiyonlar Ligi'nde. İlk maç Yunanistan'da yapıldı. Deplasmanda Yunanlı seyirciler tribünlere dev bir Bizans bayrağı açtılar. Bizans haritası açtılar. O Bizans haritasının içerisinde de İstanbul'u, Ege bölgesini, Ege adalarını, Kıbrıs adasını Bizans'ın toprağı olarak gösterdiler. Hatırladınız mı bilmiyorum. İkinci maç Kadıköy'de Şükrü Saraçoğlu'nda yapılıyordu. İşte o zaman dedim ki Fenerbahçeli taraftarlar acaba bu Yunanlılara nasıl bir cevap verecekler? Maçın başlama düdüğü çaldığı anda tribünlerin bir tarafından dev bir Fatih posteri açıldı. Yunanlılara verilebilecek en güzel dersi verdiler. Biliyorsunuz 2000'li yılların başında Galatasaray futbol takımı UEFA Kupası'nı kazanmıştı. O zaman Galatasaray'ın teknik direktörü Fatih Terim'di. Lakabı da İmparator'du. Final maçı Viyana'daydı. Osmanlı iki defa Viyana'yı kuşatmış, alamamıştır biliyorsunuz. O zaman Avrupalı gazeteciler bir manşet attılar. Dediler ki Fatih'in aslanları Viyana kapılarında, hatırladınız mı? Güzel insanlar, maç başladı. Maçın 45. dakikaları oynanıyordu. Gökyüzünde bir tane hilal belirdi. Hilalin de tam karşısına parlak bir yıldız yerleşti. Dünyanın bütün kameraları maçı bıraktılar. Tam 70-80 saniye gökyüzünde o hilalle karşısındaki yıldızı çektiler. Hatırladınız mı bilmiyorum. Avrupalılar sizin simgenizin hilal olduğunu, sizin sembolünüzün yıldız olduğunu, hilal ve yıldızın da spor takımları aracıyla dünyanın gönderine çekildiğini iyi biliyorlar. Bu şehir sporcu yatağıdır. Şampiyonlar çıkacak bu şehirden.
Bitirmeden önce güzel insanlar, söz veriyoruz. Sizlerin umutlarını boşa çıkartmayacağız. Söz veriyoruz. Sizlerin güvenini sarsmayacağız. Söz veriyoruz. Sizleri asla kandırmayacağız. Söz veriyoruz. Kimsenin de artık sizleri kandırmasına müsaade etmeyeceğiz. Söz veriyoruz. Projelerimizin arasında neleri vaat etmişsek hepsini ama hepsini bir bir yapacağız. Biz size demişsek ki çarşıyı pazarı canlandıracağız. Siz bilirsiniz ki çarşıyı pazarı canlandırmak için Yılmaz Bekler ve ekibi gecesini gündüzüne katacaktır. Biz size demişsek ki biz size fabrikalar kuracağız. Siz bilirsiniz ki Yılmaz Bekler ve AK Parti ekibi fabrikalar kurmak için gecesini gündüzüne katacak. Bundan dolayı fitnecilerin fitnesine, yalancıların yalanına, iftiracıların iftirasına asla kulak asmayın. Kahvehanelerde yaptıkları konuşmalarda, ev toplantılarında şu nüfus cüzdanının fotokopisini getir. Nüfus cüzdanının fotokopisini bize ver. Bizler de bize de oy ver. Seni de işe alacağız. Oyunu verirken de cep telefonuna çekmeyi unutma diyenlerin aldatmasına kanmayın. Güzel gönüllü gençler, siz bana oy vermeseniz de ben size yine hizmet getireceğim. Bitirmeden önce kalabalıkları toplayamıyorlar, taraftar bulamıyorlar. Bu şehir için hazır değiller, ekipleri yok, projeleri hazır değiller, şehrin sorunlarını bilmiyorlar. Bu şehri sevmiyorlar, bu şehir de onları sevmiyor. Ama her gün bir yalanla bir iftirayla uyanıyoruz. Yılmaz Bekler için bir şey bulamazlarsa anasına kabahat buluyorlar, babasına kabahat buluyorlar, amcasına kabahat buluyorlar, sülalesine kabahat buluyorlar. Bilmiyorlar ki biz bize benzeriz. Her evin içerisinde iyi de vardır, kötü de vardır. Şu beş parmağın beşi de benim. Ama hiçbiri birbirinin dengi değil.
Ama ben ne diyorum biliyor musunuz? Allah aşkına diyorum. Yılmaz Bekler'i eleştirecek bir şey bulamadınız mı? Anasını babasını eleştiriyorsunuz. Yılmaz Bekler'in hükümetini eleştirecek bir şey bulamadınız mı? Tahmin ediyorum bulamadıkları için yalana dolana başvuruyorlar. Ama ben sizin basiretinizin yüksek olduğuna inanıyorum güzel insanlar. Asla kimsenin sizleri kandırmasına izin vermeyeceksiniz. Şurada 13 günlük bir zaman kaldı. Dayanın, sabredin. Az kaldı. İktidara az kaldı. Güzel gönüllü gençler, hayatın endişeleri sizlerden ve bizlerden uzak olsun. Dostlarımızın duaları bizlerle olsun. Dostlarımız sadık olsun. Allah düşmanlara fırsat vermesin. Allah umduklarımıza nail eylesin. Allah korktuklarımızdan emin eylesin. Allah gönlümüzdekini hayır eylesin. Hayırlı olana gönlümüzü razı eylesin. Allah yolunuzu açık etsin. Bahtınızı açık etsin. YGS sınavında sizlere zihin açıklığı versin. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Nasıl gurur duymaz insan? Burası güller diyarı.
Evet.
Sevgili gençler,
Yüce gönüller toprağı. Ne kavga yakışır ne dövüş.
arkadaşlar, gençler, başkanımız bundan önceki her toplantısında, her mitinginde, her balkon konuşmasında gençlere güvendiğini, onlara inandığını söylüyordu. İşte ispatı burası değil mi? Biz de ona diyoruz ki, biz de başkanımıza diyoruz ki, başkanım, başkanım sen de bize güven. Bu gençlere güven. Güven hocam. Niye biliyor musunuz? Bu gençler var ya, bu gençler 600 yıl önce gemileri karadan yürüterek İstanbul'u fetheden Fatih'in 600 yıl sonra raylar İstanbul'a denizin altından yürünen gençlerin torunlarıdır.